Efendim merhabalar, Lider Haber ekranlarından herkese selamlar. Değerli izleyenler, Türkiye'nin ekonomide gündemini konuşacağız. Ekonomide gündemle karşınızdayız. Zira Merkez Bankası bugün faiz kararını açıkladı ve yüzde kırk beşte sabit tuttuklarını belirttiler. E, Para Politikası Kurulu enflasyon görünümünde belirgin ve kalıcı bir e, bozulma öngörülmesi durumundaysa e, para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır e, mesajını verdi. E, Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantının ardından bir açıklama yaptı. E, iki bin yirmi üç yılı Haziran toplantısında başlayan e, faiz artırım sürecine ara verilmiş oldu bu şekilde efendim. E, bu dönemde toplam faiz artırımı ise üç bin altı yüz elli baz puan olarak gerçekleşti. Bir sonraki toplantının tarihi ise yirmi bir Mart olacak. E, şimdi faiz kararının sabit kalması e, konusunu konuşacağız. Bir konuğumuz olacak. E, Profesör Doktor Ayhan Aytaç, Trakya Üniversitesi öğretim üyesi ve ekonomist. E, Ayhan Bey beni duyabiliyor mu Sayın Aytaç?
Ben duyabiliyorum. Benim sesim geliyor mu?
Evet, gayet sağlıklı bir şekilde sesiniz ulaşıyor. Hoş geldiniz öncelikle e, Ayhan Bey yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi biraz önce giriş yaptım. Ee, öncelikle isterseniz oradan başlayalım. Ee, Merkez Bankası faiz kararını sabit olarak belirledi. yüzde kırk beşte sabit tuttu. Ama ilerleyen dönemde de tekrar bakılacak e, denildi olası durumlarla ilgili. Nasıl yorumlarsınız? Buyurun başlayalım.
E, açıkçası bu beklenen bir hamleydi. Daha doğrusu piyasalar tarafından sürpriz olarak algılanmayacak bir e, adımdı. E, zira bir önceki toplantıda da bunun sinyalleri verilmiş gibiydi. Bunu şu şekilde anlamamak lazım. Yani bundan sonra faiz artışı artık durdu. Bundan sonra faiz indirimine doğru adım atıyoruz. Bunu da ifade etmiyor. E, Sayın Başkan'ın yaptığı açıklama şunu söylüyor aslında. Daha önce de e, geçmiş başkanların da ifade ettiği gibi enflasyonda kalıcı ve beklenen bir düşüş gerçekleşene kadar parasal sıkılaşma devam edecek.
Hı hı.
Bu parasal sıkılaşmanın özellikle e, enflasyonun Mayıs ayındaki e, tepe noktasından, zirve noktasından sonra inişe geçeceği ve iniş trendinin de devam edeceği e, maksadıyla ifade edilen bir yaklaşım. Elbette burada faiz kararını belirleyici olan en önemli unsur içinde yaşadığımız yüksek enflasyonist süreç. Bu süreç devam ettiği sürece faizleri aşağı doğru indirmenin çok da olası olmadığı bir durumla karşı karşıyayız. Yani bir taraftan enflasyon çok yüksek seviyelere giderken diğer taraftan e, maalesef e, faiz de arttırmak zorunda kalmamız ekonominin de genel işleyiş çarkını aslında yavaşlatarak durma noktasına getirebilecek önemli bir unsur. Bunu ifade ederken şunun altını çizmek istiyoruz. Enflasyonla mücadele dediğimiz e, problemli yapı sadece Merkez Bankası'nın aldığı kararlarla çözülebilecek bir yapı değil. Bunun beraberinde muhakkak surette e, maliye politikalarıyla, hatta dış ticaret politikalarıyla da e, kombine edilmiş olması gerekiyor. Zira Türkiye'nin bir taraftan dövizle ilgili sıkıntıları var. Türkiye'nin fiyat artışıyla ilgili sıkıntıları var. Türkiye'nin ekonomik büyümeyle ilgili sıkıntıları var. İşsizlikle, istihdamla ilgili sıkıntıları var. Bunları çözebilmek için belirli bir sıralama takip edilmesi gerekiyor ve e, Sayın Merkez Bankası Başkanı atandığı zaman beni bu göreve şu yüzden atadılar dedi. Fiyat istikrarını sağlamak, yani enflasyonla mücadele. Ama bu tek başına onların yapabileceği bir şey değil. Bu nedenle e, çok ciddi bir şekilde maliye politikalarının etkin bir e, halde uygulanması gerekiyor. E, kısaca bir diyet programı uygulayan insan karbonhidratlardan ve şekerden uzak kalacaksa, sadece karbonhidratlardan uzak kalıp şekeri arttırdığı zaman maalesef diyetine uymuş olabiliyor mu? Hayır. Bu da aynı durum. Eğer para politikasını etkin kullanıyorsanız bile e, maliye politikalarını etkin kullanmadığınız zaman şu anda yaşadığımız sorunu yaşamış oluruz. Yani enflasyonda bir düşüş eğilimini net olarak görmüyoruz. İşin kötü tarafı, Türkiye yaklaşık bir yıldır bir taraftan ekonomik problemlerle uğraşırken diğer taraftan da bir seçim atmosferi yaşıyor. Doğal olarak seçim atmosferlerinde, bu sadece Türkiye'ye özgü değil, dünyanın her yerinde böyledir. Çok sıkı politikaları takip edemezsiniz. Netice itibariyle seçime giren bir yapı var ortada. Bu nedenle geçtiğimiz sene Mart ayından itibaren başlayan bir seçim süreci, hatta öncesinde ve şimdi yeniden bir seçim süreci ve hep söylenen şeyler seçimden sonra yeni vergi alanları, yeni vergi artışları, yeni zamların gelebileceği ihtimali. Bu ihtimale ilişkin olarak bir önceki yılda yapılan seçimden sonra bir takım fiyat artışlarını da görünce insanlar otomatik olarak böyle bir beklenti içerisine giriyor. Ve bu durum Mart ayından sonra fiyatların artabileceği endişesi altında bir an önce ertelemiş oldukları ihtiyaçlarını alma gereği duyan bir takım e, hareket ve davranışları görüyoruz. Bu da maalesef yine e, sanki enflasyonun sadece tüketici bazlı bir sorun olduğunu ifade eden açıklamalara neden oluyor. Oysa enflasyon ve içinde yaşadığımız bu problemli yapı Sadece tüketicinin daha fazla mal ve hizmet talep etmesiyle değil, aynı zamanda üretimin yeterli olmaması, üretim maliyetlerindeki artışlar ve bunların ortaya koyduğu olumsuz tablo nedeniyle biz enflasyonu hala kontrol altına alamıyoruz. Bakın, e, yurt dışı üfe rakamları açıklandı. İhracata konu olan malların üretim maliyetleri yaklaşık yüzde beşe varan aylık bir artış ortaya çıktı. Yıllık bazda yaklaşık yüzde altmışa yakın bir artış ortaya çıktı. Böyle bir ortamda siz ihracatınızı da zor yapabilecek bir duruma geliyorsunuz. Kısaca faizin yüksek olduğu durumda.
Sayın Aytaç, yani e, affedersiniz, sizi balla sözünüzü bölmüş olayım.
Buyurun.
Şimdi siz bir aslında bir reçete tarif ediyorsunuz sizin bakış açınızla. Bu sadece Merkez Bankası'nın e, faizi sabit tutması kararıyla enflasyonun düzelemeyeceğini, ortak bir e, tüm bütünsel bir çalışmayla e, ve sadece tüketi, tüketiciye de yüklenmeden yapılabileceğini söylüyorsunuz. Bunu biraz detaylandırır mısınız? Kime ne görev düşüyor burada?
Ee, yani şöyle söyleyelim. Mesela son zamanlarda benim e, özellikle üzüldüğüm bir takım söylemler var. İşte tüketici talebi çok arttığı için enflasyon e, o yüzden yavaşlamıyor. Efendim, tüketiciler kredi kartlarını, daha doğrusu kredi kartı harcamaları çok arttığı için tüketicilerin e, etkisiyle, tüketimin etkisiyle enflasyon yine düşmüyor. Acil olarak kredi kartlarına sınırlama gelsin, işte limitler düşürülsün, tüketici kredilerini minimum düzeyde tutalım. Bunlar olayın sadece bir yüzü. Şimdi bir takım bilgileri de beraberinde açıklamak lazım. Evet, tüketicinin harcamaları artıyor. Neden artıyor? Geçtiğimiz yılla bu yılki ürün fiyatları arasında ciddi bir fiyat farkı oluştu. Geçtiğimiz yıl on liraya aldığınız bir şeyi bu sene yirmi beş liraya alıyorsunuz. Geçtiğimiz yıl bin liraya aldığınız bir şeyi bu sene üç bin beş yüz liraya alıyorsunuz. Doğal olarak tüketicinin aldığı mal miktarından ziyade harcama, harcadığı miktar artmış oluyor. Bunun direkt olarak enflasyona etki derecesini ortaya koyabilmeniz için farklı donelere de ihtiyacınız var. Kredi kartı harcamaları yaklaşık işte yüzde yüz beş arttı, enflasyon yüzde altmış beş düzeyinde dendi. Oysa e, kredi kartı harcamalarının içerisinde hem bireysel harcamalar hem ticari harcamalar var. Ticari kredi kartları nedeniyle. Artı bunu da geçelim. Hissedilen enflasyon olarak resmi ağızdan açıklanan yüzde yüz yirmi dokuzluk bir enflasyon var. Ve bu hissedilen enflasyon daha çok orta direğin kullandığı mal ve hizmetlerin fiyat artışını bana ifade ediyor. Doğal olarak geçtiğimiz yıla göre yüzde yüz yirmi dokuzluk bir resmi rakamla orta direğin harcadığı ürünlerin fiyatı arttı. Peki kredi kartı harcamaları ne kadar arttı? yüzde yüz beş arttı. Yani orada bile yüzde yirmilik, yirmi beşlik bir düşüş söz konusu. Bunun bir tek enflasyonun sebebini tüketim ve tüketici olarak görmek en büyük hata.
Ve sadece para politikalarıyla biz talebi bir miktar kısabiliriz. Efendim e, ticari hayatı bir miktar yavaşlatıp bu esnada, yani tedavi esnasında yapısal önlemler dediğimiz ya da e, kalıcı olarak sorunu çözmeye yönelik önlemleri, örnek veriyorum, e, üreticilerin verimliliğini arttıran unsurlar, ihracatta yeni pazarlara verilen teşvikler veya e, devletin Ar-Ge ve inovasyona verdiği önemi arttıran yeni teşvik unsurlarının var olması lazım. Bakın bir taraftan e, Türkiye'nin e, üretim gücünde e, bir takım azalmalar da ortaya çıkıyor. Bu azalmalar kapasite kullanım oranıyla karşımıza çıkıyor. yüzde yetmiş beş yetmiş altı bandında. Oysa sağlıklı bir ekonomi için bu oranın yüzde seksen beş civarında olması gerekiyor. Diğer taraftan geçtiğimiz yılla bu seneyi mukayese ettiğimizde bir önemli fark daha var. O da yüksek teknoloji ürünleri üretiminde kapasite kullanım oranı daha fazla düştü. Bu durum Türkiye'nin inovasyona ve doğal olarak e, daha yüksek getirili ürünleri ihraç edebilmesinin önünde de ciddi bir engel teşkil edecektir. Bu nedenle yapılması gereken şey bir an önce mali disiplinin de sağlanmış olması. Mali disiplinin sağlanabilmesi için de maliye politikalarını da etkin kullanmak gerekiyor ki e, seçim atmosferi nedeniyle sanırım bu etkin politikalar seçimden sonraya kalacak. Yani devlet acil görmediği harcamaları bir miktar öteleyecek. Bizler nasıl şu anda tüketiciler olarak acil olmayan ihtiyaçlarımızı öteleme gayreti içerisindeysek, çünkü mevcut şartlar altında artık e, yaşanan fiyat artışları insanları daha temkinli olmaya doğru yönlendiriyor. Devletin de aynı şekilde davranmış olması lazım. Transfer harcamaları dediğimiz herhangi bir karşılık görmeyen, karşılığı olmayan harcamalarda bir disipline gidilmesi zorunluluğu karşımıza çıkıyor. Diğer taraftan verginin tabana yayılmasıyla kastedilen unsurun alınan vergi, vergi alınan gruplar üzerindeki vergi yükünü arttırmak yerine vergi dışında kalan alanların vergilendirilebilir kazanç haline getirilmesi şeklinde düşünülmesi gerekiyor. Yoksa aksi takdirde zaten mevcut şartlar altında küçük ve orta boy işletme olarak gördüğümüz KOBİ'ler oldukça zor durumda. Finansa erişimleri çok zor, e, limitler çok sınırlı, faizler çok yüksek. Bunun dışında muhakkak surette olması gereken şey e, devletin bu e, olumsuz yapıyı ortadan kaldırabilecek yeni vergi düzenlemelerini getirmesi lazım. Ama tekrar edelim, mevcut üzerindeki vergi yükünü arttırmak değil, mevcut e, vergilendirilmeyen alanları, ki biz buna yeni vergi alanı meydana getirme diyoruz, yeni vergi alanlarını ortaya koyabilme zorunluluğu söz konusu.
Bu nedenle e, geldiğimiz nokta artık Türkiye ekonomisi için olmazsa olmaz noktalardan bir tanesi. Biz önümüzdeki Temmuz-Ağustos ayına kadar enflasyonu yine yüksek bir şekilde hissedeceğiz. Önümüzdeki e, Temmuz-Ağustos'tan sonra eğer enflasyonda kalıcı bir düşüş eğilimi izleyebilirsek, işte o zaman tünelin ucunda ipince de olsa bir ışığın görüldüğünü ifade edebiliriz. Aksi takdirde bizi daha zor günlerin beklediği bir döneminde varlığını söylememiz gerekir açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Aytaç, değerlendirmeleriniz ve kıymetli yorumlarınız için. Trakya Üniversitesi öğretim üyesi, ekonomist Profesör Doktor Ayhan Aytaç. Teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağlıcakla kalınız.
Sizler de. Efendim, bugünün bir diğer ekonomi başlığı ise Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek tarafından açıklandı. O da nedir? Tüm A T M'lerin tek bir A T M'de toplanma projesi ve bu şekilde de beş yüz milyon doların cepte kalacağını belirtti Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Şimdi onun detaylarına bakalım. E, iki bin yirmi üç yılında uygulamaya alındı. E, bu projenin adı da aslında Türkiye'nin A T M merkezi, yani TAM, e, TAM olarak geçiyor kısaltılmışı. E, bu iki bin yirmi üç yılında uygulamaya alındı e, ve beş yüz milyar dolar da tasarruf bekleniyor. Şimdi Mehmet Şimşek neler söyledi? Tam altyapı ve işletim maliyetlerinde önemli ölçüde tasarruf sağlayarak verimliliği artıracak bu proje dedi. Bu projeyle de biraz önce de belirttiğimiz gibi orta vadede beş yüz milyon dolar bir tasarruf sağlamayı hedefliyoruz dedi Sayın Şimşek. Kısa adı tam olan Türkiye'nin A T M Merkezi projesinin gerisinde Bileşim Finansal Teknolojiler ve Ödeme Sistemleri A Ş yer alıyor. Şirketin İstanbul Ticaret Odası'nda kaydı bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar uzanıyor. Ziraat Bankası iştiraki olarak kurulan şirketin şimdilerde kayıtlı sermayesi ise yüz kırk beş milyon T L efendim. Şimdi bu konuyu da konuşalım istiyorum. Ee, birazdan bu, bu konuyla ilgili de fikirlerini alacağımız bir konuğumuz bağlanacak bizlere. Evet, bu şirketin kayıtlara göre e, Ziraat Bankası, Türkiye Vakıflar Bankası ve Halk Bankası yüzde otuz üç nokta otuz üç ile e, eşit paya sahip durumda. İşlemler ücretsiz olacak. Bu en önemli kısmı aslında tüketiciyi ilgilendiren. E, kamu bankaları daha önce yaptıkları işbirlikleri kapsamında kendi A T M'lerinin kullanımı noktasında komisyon almayı durdurmuştu. E, evet, şimdi konuğumuza bağlanalım hemen.
Onun yorumlarını dinleyelim bu konuyla ilgili. Finans uzmanı Sayın Selçuk Gülten bizlerle beraber. Hoş geldiniz Sayın Gülten.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ee, Merkez Bankası'nın politika faizini sabit tutmasına biraz evvel konuğumuzla konuştuk. Bu dilimde sizinle de e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıkladığı iki bin yirmi üç yılında uygulamaya konulan e, tüm A T M'lerin tek bir A T M'de toplanması ve bu sayede orta vadede beş yüz milyar dolar bir e, tasarruf beklendiği açıklaması üzerinden sizin değerlendirmelerinizi alalım. Buyurun lütfen.
Evet, şimdi A T M'lerin ortak yönetilmesiyle ilgili kamu bankaları, hani burada isim vermiyorum reklam olmasın diye de kamu bankalarının beş bin iki yüz A T M'yi birleştirdiği bir sistem vardı. Sistemin adına tam sistemi deniyor. Yani ortak A T M merkezi gibi. on dokuz bin A T M'yi daha diğer bankaları da bu sisteme katarak tek bir A T M'ymiş gibi tek bir merkezden yönetilir hale getirelim isteniyor. Bunun ortalama sağlayacağı, beş yıllık sürede sağlayacağı tasarruf miktarı yaklaşık beş yüz milyon dolar civarında hesaplandı. Burada yazılım geliştirme maliyetleri teke düşmüş oluyor, lisanslama maliyetleri teke düşmüş oluyor, saha hizmetleri biri bozulduğu zaman işte onun tamiri, bakımı, onarımı, işte güvenlik hizmetleri tekelden yönetilmiş oluyor. Yani herhangi bir bankamatiğe gidip sistem tamamen yürürlüğe girdiği andan itibaren söylüyorum. Vatandaş hangi bankadan kartı olursa olsun, ister bankamatik kartı olsun, ister kredi kartı olsun, bu işlemlerin hepsini gerçekleştirerek para yatırabilecek, para çekebilecek.
Sayın Gülten, tam bu noktada şunu eklemek isterim. Sadece kamu bankalarının A T M'leri mi yoksa özel bankaların A T M'leri de bu sisteme eklemlenmiş ol- olacak mı uygulamaya başladığında?
Evet, özel bankalar da, hatta Türkiye'deki bütün bankalar diye ben söyleyeyim. Çünkü hiçbir banka bunun dışında kalamayacak. Niye kalamayacak onu da söyleyeyim. Tek başına bu sistemi yönetmeye kalkarsanız artık sizin A T M'nizin ayrı yazılımı, ayrı masrafları, ayrı lisansları, her şey ayrı olacak. Burada tek elden yönetildiği için, tek merkezde toplandığı için ortak giderler azalmış oluyor. Masraflar da bu yüzden beş yüz milyon dolar civarında düşmüş oluyor. E, bu yüzden bütün bankalar bu sisteme girecek. Şu an için Türkiye'de beş bin iki yüz A T M bunu kullanıyor, bu sisteme dahil ve üç tane kamu bankası bunu kullanıyor şu an için. Ama on dokuz bin A T M daha bu sisteme dahil olacak ve bütün özel bankalar da bu sisteme girmiş olacak. Yani siz kartınızı, herhangi X bankasının kartını siz herhangi bir A T M'ye taktığınız andan itibaren hesabınıza erişebileceksiniz. İsterseniz para çekebileceksiniz, isterseniz para yatırabileceksiniz, isterseniz kredi kartınızı ödeyebileceksiniz, isterseniz E F T, havale, bütün işlemleri gerçekleştirebileceksiniz. Burada başka bankayı, şu anda da bu sistem var. Elinizdeki kartı gidip başka bir bankanın A T M'sine takabilirsiniz ama sizden yüksek miktarda komisyon alırlar. Çünkü iki banka sistemleri sizi bir anda tanıyacak, hesabınızda para var mı yok mu onu birbirlerine soracak. Yani ortak bir dil kullanmaları gerekecek. Ondan sonra size e, ne diyeyim para ödemesi veya para yatırma işlemini kabul ettikleri için e, sizden yüksek komisyon alıyorlar. Bu işte tek hale gelince, tek bir merkezden yönetir hale gelince bir kere vatandaş için en büyük faydası bir kere komisyon ödemeyecek. İkinci faydası da A T M'lerin önünden geçerken özellikle maaş günlerinde sıralar görürsünüz, kuyruklar görürsünüz. Artık böyle bir kuyruğa ihtiyaç kalmayacak. Bir A T M'de sıra varsa gidip öbür A T M'den hemen paranızı yatırıp çekebileceksiniz. Yani bu sistemin özelliği bu, ortak bir A T M sistemine geçiliyor. E, hatta bunun e, Amerika'da hatırladığım kadarıyla kripto paraların bile yatırılıp çekilebildiği A T M cihazları var. Yani A T M cihazlarını böyle ayrıştırmaktansa tek hale getirmek, tek bir sisteme bağlamak bütün maliyetleri azalttığı gibi vatandaşlara da büyük bir kolaylık sağlıyor. Ben bu sistemi çok başarılı ve yerinde buluyorum.
Evet, e, gerçekten tüketiciler için müthiş bir rahatlık, müthiş bir konfor. Biraz önce de belirttiniz, A T M'ler önündeki kuyruklar. Bir de e, her A T M, yani her bankanın A T M'sini her yerde bulamıyorsunuz. E, işte bir A T M arıza yapıyor, o an acil işiniz olabiliyor, yine kullanamıyorsunuz. Bütün bu problemlerin de e, çözüme kavuşması demek oluyor bu e, sistem. Peki size son olarak şunu sorayım Sayın Gülten, ne zaman uygulamaya geçer?
Bu sistemi artık üç bankada denendiği için sistem şu an yürürlükte, sadece diğer bankaların katılması ile ilgili prosedürler tamamlanacak. Yani bunun hayata geçmesi Mart başını, en fazla Mart ortalarını bulur diye düşünüyorum ben.
Çok kısa vadede e, hayata geçer. Yani eklen, eklenir diğer bankalar.
Tabii zaten bunlar duyurulacak da tüketicilere. Yani şu bankada ortak A T M sistemine geçti, bu bankada geçti diye duyurulacak. Cep telefonlarınıza da mesaj gelecek. Kredi kartlarınızın e, bağlı olduğu cep telefonunuz hangisi ise veya bank, internet bankacılığının kullandığınız telefonunuz hangisi ise oraya da mesaj gelecek. Yani anında haberdar olacaksınız siz de.
Harika. Peki son dakikalarımızda size e, diğer konu başlığında sorayım. Sizin de kısaca yorumunuzu alalım Selçuk Bey.
Buyurun.
E, Merkez Bankası'nın politika faizini sabit tutmasını yüzde kırk beşte siz nasıl değerlendirirsiniz? Kısaca sizden de dinleyelim. Buyurun lütfen.
Evet, şimdi Merkez Bankası Başkanı değiştiğinde şöyle endişeler vardı. Acaba politikalardan vaz mı geçiliyor? Acaba yeni bir şey mi yapılacak? Sıfırdan tekrar bir sisteme mi geçiliyor gibi bir algı vardı. Bir kere Merkez Bankası dedi ki ben önceki Merkez Bankası'nın uyguladığı politikalara devam ediyorum. Sabit tutuyorum. Zaten ilk konuşmasında da demişti ki ben faiz arttırım sınırına geldiğimizi düşünüyorum ama indirimi konuşmak için de henüz çok erken demişti. Ben şimdi şöyle bir diğer bankalara baktım. Çin Merkez Bankası tek istisna Çin dünyada dört nokta ikiden üç nokta doksan beşe iki yüz elli baz puan indirdi. İngiltere beş yirmi beşte sabit tuttu ve İngiltere'de son on beş yılın en yüksek e, Merkez Bankası'nın açıkladığı faiz oranı geçerli. Avrupa Merkez Bankası üç faiz oranı açıklıyor. Üçünü de sabit tutma kararı aldı. Amerika Merkez Bankası sabit tuttu. Rusya Merkez Bankası Aralık'ta arttırmıştı. Aynı o da bizim gibi yüz baz puan arttırmıştı. Biz daha fazla arttırdık. O yüzde on altıya getirdi faiz oranlarını. O da sabit tutma kararı aldı. Yani dünyadaki merkez bankalarının Çin haricinde hemen hepsi, büyük merkez bankalarının tamamı şu an faizleri sabit tutma eğilimindeler. Bunun da mantığı şu: bir, enflasyonla mücadelede sonuçları bir görelim. Enflasyon istediğimiz hızda düşüyor mu düşmüyor mu ona bakalım. İkincisi, bizim borsamızda da görüyorsunuz rekor üstüne rekor kırıyor. Altın fiyatlarının bir miktar daha stabil hale geldiğini görüyoruz. Borsaları da çok fazla etkilemek istemiyor. Piyasaları da çok oynatmak istemiyor merkez bankaları. Şu an için deniyor ki bizim ilk hedefimiz enflasyonu düşürebilmek ve bunun halka yansıdığını görebilmek. Burada gecikme etkisi dediğimiz bir etki söz konusu. Yani Merkez Bankası faizleri arttırsa bile bunun halka yansıması iki ay, üç ay geriden geliyor. Bu gecikme etkisinin de geçmesi bekleniyor artık. Bu süreler hani ya arttırabildiğimiz kadar arttırdık. Artık Nisan ayından itibaren, özellikle Mayıs, Haziran aylarından itibaren enflasyonun düştüğünü hani hemen herkese söyleyebileceği bir hale geleceğiz. Hani sokak röportajları falan yaptığınızda sorabilirsiniz. Hissediyor musunuz diye, artık insanlar eskisi kadar enflasyonun etkili olmadığını söyleyecekler. İşte o dönemin gelmesi için bekle gör yapıyor Merkez Bankası. Bence katılıyorum da, rasyonel hareket de bu. Şu an bir anda faizleri arttırsa bütün piyasa dengelerini bozabilir. Dövizde fırlamalara neden olabilir. En azından böyle riskleri almıyor. Diyor ki ben kırk beş puanda bekleyeceğim. Geçen senenin açıklanan enflasyon oranı biliyorsunuz altmış dört nokta yedi idi. Yani altmış dörtten enflasyonun düştüğüne bak, düşünelim. İşte ellilere geldiğini, kırklara geldiğini düşünelim. kırk beş puanın altına düştüğü andan itibaren artık Türkiye reel faiz uygulayan bir ülke haline gelecek. Burada tek sıkıntı bankaların biraz daha mevduat faizlerini arttırması gerekiyor. Gidip bankaya faizle paranızı yatırdığınızda şu an hala kırklarda, kırk ikilerde rakamlar söyleniyor. Yani onun da bir miktar artması gerekiyor. Kredi çektiğiniz zaman da e, biraz yüksek faiz söyleniyor. Yani bunların da bir dengeye gelmesi gerekiyor ama ben ekonomide alınan kararların artık çok yerinde olduğunu düşünüyorum. Artık bundan sonra büyük ihtimalle ekonomistler şunu konuşmaya başlayacaklar. Acaba Çin'deki gibi işte Amerikan Merkez Bankası sinyal verdi ama henüz indirim yapmadı. Ne zaman Türkiye Merkez Bankası faizleri indirme sürecine geçecek? Onlar konuşulmaya başlayacak. Şu an için ben de erken olduğunu düşünüyorum. Bir kere enflasyonla mücadelenin artık yavaş yavaş halka yansımalarını görmemiz gerekiyor. O noktadayız. O yüzden bekle gör kararı alması bence çok olumlu oldu.
Peki. Çok teşekkür ediyorum e, kıymetli değerlendirmeleriniz için Sayın Selçuk Gülten, finans uzmanı. Teşekkürler tekrar katıldığınız için.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Efendim evet, bugünün en önemli ekonomi başlığı Merkez Bankası'nın faiz kararını yüzde kırk beşte sabit tutmasıydı. Bir sonraki toplantı yirmi bir Mart'ta olacak. Şimdi ekonomide gündemi noktalıyoruz. Efendim görüşmek üzere. İyi günler.